Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, büyük müdürlerimiz, Gerze Tarım İlçemize hoş geldiniz diyorum. Şimdi Durağan'da bir taş ocağı açılmış. Biz daha önce bu taş ocağı ruhsatı verilen yeri turizm alanı olarak ilan ettik. Buzluk mağarasının olduğu bölgeyi. Buraya bu taş ocağı ruhsatı kim verdi? Kim vesile oldu? Dairede bunu cevaplandırması istiyorum.
Bu konuyla ilgili bilgi sahibi olan var mı?
Mahmut Bey, bakanlıkla ilgili olmasın?
Buyurun. Hasan Bey.
Sayın Başkan, şu an için idaremiz tarafından verilmiş herhangi bir GSM izni yok. Sadece Maden İşleri Genel Müdürlüğü'nden alınmış işletme ruhsatı var. Bundan sonra kanun gereğince mülkiyet izni alacak, ÇED alacak, idaremize başvuracak. İdaremize GSM aldıktan sonra yine Maden İşleri Genel Müdürlüğü'nde işletme izni aldıktan sonra faaliyete geçecek.
Ya şu anda bir başlangıç.
Tamam, anladım. Ben zaten bunu takip edeceğim. Bunu verilmesi yönünde de elime geleni yapacağım. Niye yapacağım? Durağan nefes alacağı, bir insanların nefes alacağı bir bölgeye taş ocağı yaptırılmasına izin vermeyeceğiz. Onu söyleyeyim.
Biz konuyla ilgili.
Abdullah Bey buyurun.
Sayın Başkan, Sayın Meclis Üyeleri, konuyla ilgili Mahmut Bey'in söylemlerine ve görüşlerine CHP grubu tamamen destek vermektedir. Yapacağı her türlü çalışmada yanında olacağına dair CHP grubu söz vermektedir. Çünkü o bölge CHP grubu tarafından tamamen Mahmut Bey'le incelenmiştir. Durağan harikası bir yerdir. Bu harikası bir yerde eğer taş ocağı yapılıp ocağının bölge yok edilecekse biz Mahmut Bey'le sırt sırta omuz omuza verip o işin yapılmaması için elimizden gelen her türlü mücadeleyi yaparız. Teşekkür ederim.
Teşekkürler Abdullah Bey.